Zil çaldı. WBC'nin ağır siklet dünya şampiyonluk karşılaşması başladı. Bir yanda şampiyon Bermane Stiverne, diğer tarafta bir numaralı şampiyonluk adayı 32 maçta 32 knockout'u bulunan Deontay Wilder sevgili izleyiciler. Maç başladı. Direkt yumruklar mükemmel. Şimdi Bermane yakalamaya çalıştı rakibini. Wilder'dan bir sağ kroşe geldi. Sol direkle uzak tutma çabasında bir sol vurdu ve arkasından sağ direk. Wilder üzerine gidiyor. Son saniyelerde baskı kurdu. Aparkat deniyor sol kroşeyle, mükemmel bir cevap bu. Bermane Stiverne'nin her boksöre karşı bir hesabı, bir taktiği, bir planı var. Bunu da belirtmek lazım. Wilder'dan çok sert yumruklar. Maç kızıştı. Mükemmel yumrukların arkasından tribünden ayağa kalkmaya başladı. Sol sağ direkler. Wilder peşinde. Bermane Stiverne sarstı. Harika şeyler oluyor. İkisi birden düştü. Wilder çıldırmış gibi saldırdı. İnanılmaz şeyler bunlar.
Yani pozisyonu bir daha izlememiz lazım. Belki bir knockdown vardı son saniyede.
Bakın burada pozisyon. Arka arkaya yumruklarla Stiverne ne hale geldi. Bir önceki roundun son saniyelerini unutmak mümkün değil. Wilder şimdi bir disiplin kaybı içinde sağ kroşeyi attı, boşa salladı. Şimdi midesine bir iki darbe. Arkasından sağ kroşe, sol kroşe. Wilder bir sol direk attı. Garip tavırları arasında yeni bir kontra peşinde. İplere dayadı. Orada tekrar salladı. Ayağı mı kaydı? Sol direk. Arkasından Wilder'ın baskısı. Müthiş yumruklar geliyor. Las Vegas'ta adeta yumruk şov var. Sağ direk. Bir sağ direk daha. Bermane Stiverne şampiyon çok zor durumda. İstediği zaman gaza basabiliyor. Wilder, bunu gördük.
Yani knockdown etmeye de çok yaklaştı bu pozisyonda. Hatta bu pozisyonun devamında diyelim.
Bakın burada. Bir sol atıyor. Burada salladı. Arkasından sağ direk, sol direk. Tekrar bakın başka bir pozisyon. Yakalayamadı bununla. İkincisi çok iyi. Wilder yine direkt yumruklarıyla rakibini kendisinden uzak tutuyor. Yakın mesafeye girdiğinde bakın böyle acayip bir salladı. Sonra tekrar üzerine gidecek mi? Sol kroşe mükemmeldi. Arkasından bir tane daha geldi.
Sol direk. Kıyametler kopuyor ringin ortasında. Kelimenin tam anlamıyla. Sağ direk. Her şeye gebe. Bu maç her şeye gebe arkadaş. Şimdi yakaladı. Köşeye doğru sıkıştırdı. Bermane Stiverne. Bir tane sağ kroşe mükemmel ama hala ayakta Wilder. Onu indirmek çok güç. Midesine doğru gitti. Bu sol kroşe neredeyse yatıracaktı. Wilder'ın açıkçası kızı için kazanmasını isterim. Ama bu attığı yumruklar onun büyük boksör olacağını gösteriyor. Arka arkaya yumruklar, nefis darbeler ve Bermane Stiverne şampiyon zor durumda. Bu fırtınayı atlatabilecek mi?
Bakalım buradan çıkmayı başarabilecek mi?
Aparkat. Bir aparkat denemesi daha. Sağ direk. Çok feci. Arkasından bir tane daha. Fena yumruklar, balyoz gibi adeta. Hani derler ya, Allah ne verdiyse işte o şekilde. Ne kadar gücü kuvveti varsa hepsini bir yumrukta kullanıyor. Ama o gücü ikinci yumrukta tekrar atabiliyor. Çenesini yakaladığı bir an. Bakın burada avuç içi vuruşlar da var. Açıkçasını söylemek gerekirse bakın. Süper slow motion'da görüyoruz. Üst düzey yavaşlatılmış gösterim bu. Şampiyon şimdi yakaladı iki tane, üç tane. Hemen Wilder karşılığını veriyor. Burada iyi kolladı kendisini, bir tanesi isabet etti. Wilder kariyerinin en iyi maçını çıkartıyor. En başarılı maçını çıkartıyor. Gardını sürekli kapalı tuttuğu halde çok ağır yumruklar aldı şu ana kadar. Şampiyon sol kroşe, arka arkaya yumruklar. Bunlar çok cılız kaldı. Hemen Wilder karşılığını veriyor. Şampiyon boksör ağır yumruklar almaya devam ediyor. Şimdi iplerde yakaladı. Gardına sert darbeler deneyecek mi? Aparkatlar. Ama Wilder hemen püskürttü rakibini. Tribünlerden de and the new diye sesler yükselmeye başladı. Puanlar açıklanırken ring anasörü eğer böyle söylerse şampiyon değişmiş olacak. Bunu anlayacağız. Bir sol kroşe, arkasından sağ. Bermane Stiverne orada köşeye sıkıştırdı ama saman alevi gibiydi bu.
Şampiyonun son 3 dakikası ünvanını koruyabilmek için.
12. ve son round başladı. WBC Ağır Siklet Dünya Şampiyonluğu karşılaşmasında şampiyon boksör Bermane Stiverne 12. rounda girerken gerçekten puanlama konusunda ciddi problemleri var. Son saniyeler. 5, 4, 3, 2, 1, 0 bitti mücadele. WBC'de Ağır Siklet Dünya Şampiyonluk maçı bitti.
Çok kurnaz bir şekilde bu roundu geride tamamladı Deontay Wilder. Çok kurnaz bir şekilde.
And Craig Metcalf scores about 120 to 107, all in favor of the winner. And now the first American boxer to win the heavyweight title in nearly a decade, the new WBC heavyweight champion of the world, the Bronze Bomber, Deontay
Who doubt me now? Who doubt me now?
Wilder.
Hak etti. Sonuna kadar hak etti. Yüzlü yüzlü kuyruğuna kadar getirdi ve şampiyonluk kemerini WBC Başkanı Süleyman'dan aldı.
What the question now? What it is now? What it is now? Eat the cake, anime, eat the cake.
Evet.